İyi akşamlar dostlar. Bugün Ulaşlar Turizm, Enerji, Tarım ve Gıda İnşaat'ına arkadaşlar bayağı bir kap haberi geldi. Kap haberinin özeti şu aslında. Baktığımız zaman arkadaşlar Bilal Naz kimse bunun kendisi ve akrabası arkadaşlar ciddi miktarda hisse topluyor gibi gözüküyor. Devir şeklinde arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman da 2 milyon 696 bin 125 adet arkadaşlar Ulaşlar Turizm Enerji hissesi aldı arkadaşlar bu arkadaş. Ki geçen günlere kadar arkadaşlar soyadı Ulaş olan yaklaşık 10-11 tane akraba hisse satıyordu ve şu aşamada Bilal Naz arkadaşlar bunu topluyor gibi gözüküyor. Sıfırmış ve şu anda %10.62'sine sahip olmuş arkadaşlar. Gördüğümüz gibi. Hayırlı olsun, demek ki yeni tahtacımız Ulaşlar da bu arkadaşlar. Aslında bir grafiğini inceleyip bakmak lazım nedir ne değildir diye. Çünkü bugün arkadaşlar ciddi anlamda, hatta son birkaç haftadır ciddi anlamda patronları satarken eski patron diyeceğiz artık. Bu arkadaşlar da demek ki buna hazırlık yapıyormuş ki böyle bir olay gerçekleşti. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.